Cannot speak any English, just Turkish.
Okay.
Uyumak mı istiyorsun?
Uyumak yok. <laughs> Anlamadım. Biz bisiklette gece markete geldik.
Geldik. Gelmedik daha ya.
Neden?
Sen fareye benziyorsun.
Ben fare değil.
Neden? Hı?
Hayır.
Neden fare? <laughs> Yizong adında bir gece market. Herkese yeni bir videodan selamlar. Kız arkadaşımla son altı ayımızı yedi yirmi dört beraber geçiriyoruz. Bu süreçte günlük hayatın içinde kullandığımız bazı Türkçe kelimeleri ona öğretmeye çalışıyorum. Ve bugün bir günümüzü İngilizce konuşmadan sadece Türkçe konuşarak geçirmeye çalışacağız. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Çünkü biz kendi aramızda yaptığımızda bayağı eğlenerek takip ediyorum. Bayağı eğlenceli bir video olacak bence. O zaman Türkçe konuşarak bir gün geçirmeye başlayalım. İlk önce Giselle'e gidelim. Why you speak French and Spanish?
So basically, I was born in Colombia, uh, and when I was six years old, I moved to Quebec City. It's like the French part of Canada. So uh, when I was super young, I went to school in French. I was speaking to my friends in French. Now, French is like the language I'm the most comfortable with.
Biz kendi aramızda konuşurken bazen benim bilmediğim İngilizce kelimeler oluyor. Giselle'e Türkçe söylüyorum bilmediğim zaman. Bizim Türkçe'de Fransızca ve İspanyolca o kadar çok benzer kelime var ki onları bulduk. Onlardan bir kısmını size söyleyeceğiz. Mesela A ile başlayan bizdeki kelimeler, Fransızca'da aynı olan şu kelimeler var. I'm talking about the same word French and Turkish. Abajur.
Abat-jour.
Abiye.
Habillé.
Abone.
Abonné.
<laughs>
Abonné. <laughs>
Abonman.
Abonnement.
Absürt.
Absurde.
Adaptör, adisyon, afiş.
Adapteur. Addition. Affiche.
Bu arada hepsini söylemiyorum yani. Birçok var. Sadece bunlar A ile başlayanlar.
There's five thousand words.
İnternette bilgiye göre ne kadar doğru bilmiyorum. beş bin tane kelime olduğu yazıyor. A'ları bitirelim. Too much A. You remember some word?
There's a lot like uh, chauffeur, uh, directeur, camion, ascenseur,
Şoför, direktör, kamyon, asansör. İspanyolca'da aynı şekilde bir sürü var. Spanish patron,
patron, mesa, mesa,
e, mesa. Ve onlar mesa diyor, biz masa diyoruz mesela.
lavabo, banyo.
Lavabo, banyo. Böyle kelimeler var. Bu da bizim Giselle'in Türkçe öğrenmesini kolaylaştırıyor. Neyse biz videomuza geçelim. So, we will stop to speak English right now, just Turkish.
Yeah, yeah.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Yanımıza su alalım. Çünkü susayacağız, tamam mı?
Tamam, tamam.
Su doldursana.
Su, su.
Su doldursana ya.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu su soğuk mu?
Evet, çok soğuk.
Aa tamam. Full yap, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Bu suyu almamıza gerek yok bence. Çünkü çok büyük bu.
İstiyorum.
Nereye koyacağız?
Ben e, su istiyorum.
Tamam, burada su var.
Ben e, mm, var. <laughs> Benim
Var.
Var.
Senin suyun nerede?
Ee,
Uyumak mı istiyorsun?
<laughs> no, uyumak yok.
<laughs> Ne istiyorsun?
Su, hmm. Anladım.
Anladım. O zaman git al.
Ben gittim.
Gittin, tamam. Görüşürüz. Bekliyorum burada, tamam mı?
Tamam, tamam.
Sen bunu al gel, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Bay bay.
Bek bekle.
Bekliyorum, bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Şimdi dışarı çıkalım. Bayağı eğlenceli olacak.
Hmm.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ah, şişe, right?
Aha, İngilizce yok.
Çok zor ama I remember şişe. How do you say I remember?
Okey. İngilizce yok.
How do you say I remember?
Hatırladım.
Hatırladım şişe çünkü lingo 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 şişeler şişeler.
<laughs> Ringo Ringo şeyler. Yedinci koğuştaki mucizeyi orada Ringo Ringo şeyleri söylüyorlardı. Oradan onu hatırlıyor. Sen fareye benziyorsun.
Ben fare değil. Hayır.
Senin yüzün fareye benziyor. Neden?
No.
Neden fare? <laughs> Ne?
Ben tuvalette, ben şiş istiyorum.
Sen çiş istiyorsun.
Evet ama ama e, insan var.
Tamam yap. Yap. Bekle, tamam mı? Bisikletle mi gidelim yoksa yürüyelim mi?
Anlamadım.
Yürüyelim mi? Yürüyelim mi?
Tamam, biz bisiklette gece markete geldik.
Geldik. Gelmedik daha ya.
Neden? An
Gideceğiz daha, gideceğiz. Gitmedik daha.
Gide gideceğiz?
Hı hı.
Ha, anladım.
Anladım. Bisiklet mi, yürümek mi? Bisiklet, yürümek. Hangisi?
<laughs>
<laughs> Hangisi? Bence yürüyelim. Yürüyelim.
Yürüyelim yok. Çünkü bisiklet istiyorum.
Tamam, o zaman bisikletle gidiyoruz. Hadi gidelim. Merhaba Gisel. Burada mısın?
Evet, buradayım.
Senin bisiklet burada, gel.
Tamam.
Bisikletleri park et.
Bugün çok sıcak bir gün, değil mi?
Evet, çok sıcak.
Çok sıcak.
Neden buradan kapatmıyorsun? Bisikletlerimizi çalacaklar biliyor musun öyle kapatırsan? Tamam. Şimdi ilk olarak burada Yizong diye bir market var. Gece marketi diye geçiyor bir sokak. Oraya geldik. Bu arada buraya hayvanları koymuşlar. Bakalım ne oluyor burada. Şey, büyük ihtimalle bağış topluyorlar. Burada kutu var. Köpekçikler. Ee, kediler. Kedi biliyor musun? Kedi bu. Küçük kedi, evet. <laughs> Aferin sana.
Çok tatlı.
Çok tatlı, evet.
Şimdi burası Yizong adında bir gece marketi arkadaşlar ve bayağı kalabalık. Bugün normalde pazartesi, kalabalık olmaması gerekiyor ama bayağı kalabalık. Burada sanal gerçeklik diye bir oyun salonu var. Oraya gideceğiz. Gözlük takıyorsunuz arkadaşlar ve oy, bir oyun oynuyorsunuz orada ve gerçek gibi hissediyorsunuz. Size görüntü veriyorlar. Gidip beraber, hep beraber deneyelim nasıl bir yermiş. Bu gece marketinde de bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı yemek yerleri var. Sokak yemekleri. Onun dışında mağazalar var ve bir önceki videoda göstermiştim bunu. Oyun salonları var. Oyun salonları burada bayağı meşhur. İnsanlar geliyorlar ve oyun salonlarında bir bozuk para karşılığında, buranın on Tayvan doları, Türk parası iki T L, oyun oynayıp kazanmaya çalışıyorlar. Asya'da, Kore'de de Japonya'da da bayağı meşhur bir durum. Şimdi A V M'nin içinde bizim gideceğimiz yer. Oraya doğru geçelim hadi. Sen oyun oynamak istiyor musun? Oyun.
Ben oyu istiyor musun? Ne?
Oyun oynamak istiyor musun? Ve geldik. Fiyatlar burada. Bir kişi yüz elli, N T iki kişi iki yüz, üç tane oyun iki yüz elli. Fiyatları gördün mü?
Evet.
Kaç tane oyun oynamak istiyorsun?
Kaç tane? Maybe e, bir, iki, üç, dört, dört, iki, iki.
dört.
Anladın mı?
Para yok, para yok. Para yok aşkım.
Tamam. İki.
bir bir, okey.
İki, üç. İki, üç N T.
Para yok, para yok. bir bir, tamam mı?
Evet, bir, bir, iki, üç. Anladın mı?
iki üç.
İki, üç. İki, üç.
Not iki üç, iki yüz. Not iki üç. Etrafı göstereyim ben size. Arkadaşımın gözlükle gördüğü kısım burası. Da görüntüyü ee, gözlüğünde görüyor ve oyunu oynuyor. Böyle bir burada da araba yarışı var. Bence bu güzel.
Evet, güzel.
Sen hangisini istiyorsun?
Ee,
Sen bunu mu oynamak istiyorsun yoksa bir sürü oyun var. Hangisini oynamak istiyorsun?
e, ben e, istiyorum ve istiyorum. <laughs>
Sen çok istiyorsun. <laughs> Çok istiyorsun. Sen çok istiyorsun. Can we buy four game? Şimdi iki oyun hakkımız kaldı, onu da beraber oynayalım dedik.
This is the famous, the popular. Most of people like this.
他是吓到吗？
Ve oyun bitti arkadaşlar. Şimdi bayağı güzel yapmışlar. Bayağı gerçekçiydi. Sevdin mi? Nasıldı?
Seviyorum.
Ha? Güzel mi? Oyun sevdin mi?
Güzel, güzel. How do you say fun?
Ha?
Fun?
Eğlence.
Eğlence, çok eğlence.